Eğer bu video sana ulaştıysa, bil ki bu bir tesadüf değil, çevrende sessiz, kadim bir enerji hareket ediyor ve şu anda seninle konuşmak istiyor. Belki hafif bir ürperti hissettin, belki de göğsünde garip bir huzur. Bu, içinde bir şeyin uyanmaya başladığının işaretidir. Şimdi duyacakların sıradan bir dua değil, bu sadece hazır olanlara açılan bir titreşim kapısı. Eğer bu enerjiyi hissediyorsan, videoyu beğen ve kanala abone ol. Böylece evren seni doğru mesajlarla buluşturmaya devam etsin. Derin bir nefes al. Havanın içine dolduğunu, bedeninin gevşediğini hisset. Çünkü aktivasyon çoktan başladı. Ve bundan sonra olacak hiçbir şey tesadüf olmayacak. Belki sen de bunu daha önce hissettin. Paranın geldiği ama bir türlü kalmadığı o döngüyü. Ne kadar çalışsan da, doğruyu yapsan da, ay sonunda sanki görünmez bir el her şeyi alıp götürür. Sanki görünmeyen bir güç bereketini emiyor, attığın her adımı iki adım geriye çeviriyor. Sonra kendine diyorsun, belki de bu benim kaderim. Ama gerçek bambaşka. Bu yaşadığın şey şanssızlık değil. Bu, içinde çok eski zamanlardan beri çalışan sessiz bir kod. Para kavramını bile anlamadan önce atalarından miras kalan bir enerji kalıbı sana geçti. Yalnızca alışkanlıkları değil, korkuları ve sınırlamaları da taşıdılar sana. Bir düşün, hayatında kaç kez şu sözleri duydun? Az olsun, helal olsun. Para mutluluk getirmez. Kolay gelen kolay gider. Bilgece gibi duran bu sözler aslında kıtlık bilincinin kodlarıdır. Enerji alanına kazınmış eski kayıtlar. Ve bu kayıtlar aktif kaldığı sürece para kazansan bile elinde tutamazsın. Çünkü para bir enerjidir. Ve her enerji gibi senin yaydığın frekansa cevap verir. İstediğini değil, kendine layık gördüğünü çeker. Eğer içinde suçluluk, korku, utanç veya değersizlik varsa bu titreşim bereketi iter, uzaklaştırır. İşte bu yüzden iyi insanlar çoğu zaman zorlanır. Çünkü onlara fedakarlığın erdem, bolluğun ise bencillik olduğu öğretilmiştir. Alçak gönüllülükle sınırları karıştırmışlardır. Ama bugün bir şey değişiyor. Bu sözleri dinliyorsan, kalbin açıksa bil ki o eski enerji artık çözülmeye başladı. Buraya gelişin tesadüf değil, ruhun bundan sonrasını anlamaya hazır olduğu için buradasın. Anlayış geldiğinde enerji de değişir. Atalardan gelen zincirle savaşmana gerek yok. Sadece fark etmen ve şunu demen yeter. Bu döngü bende sona eriyor. Şimdi gözlerini kapat. Havadaki hafifliği fark et. Bu, enerji alanının yeniden ayarlandığının işareti. Evren senin çağrına cevap veriyor. Şimdi inanarak, niyetle yorumlara yaz. Beni durduranı anlamaya hazırım.
Bu cümle evrene verdiğin ilk evettir. Kurtuluşunun başlangıcıdır. Ve sen bunu söylediğin anda bir şeyler hareket etmeye başlar. Belki gözle göremezsin ama kalbinde hissedeceksin. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen özgür doğdun. Ama büyürken sana paradan korkmayı öğrettiler. Çocukken duyduğun o masum görünen sözler farkında olmadan bilinçaltına kazındı. Para mutluluk getirmez. Çok kazanırsan insanlığını kaybedersin. Az olsun ama temiz olsun. Bu sözler o kadar çok tekrarlandı ki zamanla inanca dönüştü ve farkına varmadan bolluğu düşündüğünde suçluluk hissetmeye başladın. Para özünde ne kirli ne de kutsaldır. O sadece bir enerjidir, nötr, canlı ve sürekli hareket halinde. Kabul gördüğü yere gelir, yer bulduğu yerde kalır. Korkunun olduğu yerden ise sessizce uzaklaşır. Belki farkında değilsin ama faturalarına bakarken içini kaplayan endişe, daha iyi bir yaşam dilemene rağmen duyduğun o utanç hepsi evrene gönderdiğin titreşimlerdir. Ve o titreşim bolluğun doğal akışını uzaklaştırır. Bu bir ceza değil, sadece enerjinin dili. Evren kelimelere değil, duygulara yanıt verir. Ve duyguların en güçlüsü inançtır. Ben zenginliği hak ediyorum diyebilirsin ama kalbinin derininde küçük bir ses hala ben buna layık değilim diyorsa enerjin çatışır ve bolluk geri çekilir. Ama kimsenin sana anlatmadığı bir şey var. Paranın enerjisi sevgi doludur. Ne yargılar, ne kıyaslar, ne de ceza verir. Sadece iç dünyanı yansıtır. Korku varsa uzaklaşır, güven varsa akar. Ve işte bu yüzden bu eski kodları temizlemeye niyet ettiğinde hayatında görünmez bir kapı açılır. Artık bolluğun peşinden koşmana gerek kalmaz. O sana doğru gelmeye başlar. Akış değişir, fırsatlar belirir, zihin genişler. Kalp nihayet şunu anlar. Bolluk bir ruh halidir. Bugün, tam şu anda sen bir dönüşüm sürecinin eşiğindesin. Bu teori değil, canlı bir enerjidir. Burada duyduğun her kelime enerji alanındaki eski kodları çözerek parayla olan bağını yeniden yazıyor. Hepsini anlaman gerekmiyor. Sadece hissetmene izin ver. Yeni titreşimin seni sarmasına izin ver, değişimi müjdeleyen yumuşak bir rüzgar gibi. Çünkü tam bu anda eski kalıplar çözülmeye başladı ve yeni alan, bolluk alanı içinde aktifleşiyor. Şimdi gözlerini bir an kapat. Derin bir nefes al. Havanın burnundan yavaşça içeri girdiğini hisset. İki saniye tut ve ağzından sakin bir şekilde ver. Bir kez daha al ve bırak. Her nefeste günün ağırlığının, kaygıların, şüphelerin yavaşça çözülmesine izin ver. Şimdi hissedeceğin şey hayal değil.
Bu enerji alanının cevabıdır. Kalbinle dinlediğinde kelimeler titreşime dönüşür ve titreşim evrenin dilidir. Tam şu anda göğsünün ortasında altın rengi bir ışık belirdiğini hayal et. Yavaşça atıyor, sakin, huzurlu bir kalp gibi. Her nefeste bu ışık büyüyor, omuzlarına, kollarına, karın bölgen boyunca aşağıya, bacaklarına ve ayaklarına kadar yayılıyor. Artık bolluk alanına bağlanıyorsun. Ve bu alanda sadece genişleme var. Burada kıtlık yok. Burada korku yok. Sadece akış, güven ve denge var. Şimdi sessizce yüreğinden gelen bir sesle tekrarla, izin veriyorum. Bu kelimenin yankısını içinde hisset. Bir kez daha izin veriyorum. Enerji akmaya başladı. Görünmeyen yollar açılıyor. Göğsünde hafif bir sıcaklık. Parmak uçlarında yumuşak bir titreşim hissedebilirsin. Belki de uzun zamandır hissetmediğin bir huzur. Bu bedeninin yeni enerjiye verdiği doğal tepkidir. Hayat sana fısıldıyor. Ben buradayım. Şimdi o altın ışığın seni tamamen sardığını hayal et. Sanki etrafında parlayan yumuşak bir örtü, seni koruyan, seni arındıran bir nur perdesi. Şu anda duyduğun her kelime bir titreşim kodu gibidir. Ve bu kodlar senin içinde kaydediliyor, eski kalıpları silip yeni olasılıkların kapısını açıyor. Kendini bu hisse bırak, zorlama, enerji izin verildiğinde akar. Eğer düşünceler gelirse onlarla savaşma. Sadece nefes al ve ışığın kalbinde tekrar attığını hisset. Bu senin uyanış anın. Bu senin dönüm noktan. Şimdi bu anı mühürlemek için yorumlara yaz. Almaya hazırım. Fazla düşünme, sadece yaz. Çünkü her kelime bir niyettir ve evren niyeti duyar. Şu anda hissettiğin enerji bu video bitse bile etkisini sürdürecek. Ama süreç ancak senin evet demenle tamamlanır. Bir nefes daha al şimdi. Havanın tenine değdiğini hisset. Bedeninin hafiflediğini fark et. Sessizliği dinle. Bolluk frekansı artık aktif. Ve evren bu frekansa cevap verdi bile. O huzuru hissediyor musun? Evet, işte o. Ama bundan da derin bir şey var. Görülmeyi bekleyen bir enerji. Çünkü uzun zamandır taşıdığın bir ağırlık var. Ve bu ağırlık seninle başlamadı. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Havanın seni içeriden okşamasına izin ver. Şimdi hayal et. Arkanda uzun bir insan zinciri var. Anne, baba, dedeler, nineler, onlardan öncekiler. Bazıları çok az gülmüştü. Bazıları korku içinde yoksullukla yaşadı. Birçoğu inanıyordu ki fakir olmak temiz kalmaktır. Ve farkında olmadan bu inancı sana kadar taşıdılar. Görünmez bir miras gibi.
Bu düşünceler zamanın içinden geçerek sana ulaştı. Akıl belki reddediyor ama beden hala o titreşimi taşıyor. Bazen her şey yolundaymış gibi görünür ama içinde bir şeyin seni tuttuğunu hissedersin ya. İşte o, bu mirasın yankısıdır. Bu bir zayıflık değil. Bu enerjik bir miras. Kaç kez fark ettin kendini aynı döngüleri yaşarken? Aynı tür ilişkiler, aynı kayıplar, aynı para sıkıntıları. Sanki hayat hep aynı daireyi çiziyor gibi. Ama bunlar ceza değil. Bunlar geçmişte yapılan eski anlaşmalar. Atalarının korkuyla yaptığı azla yetinme yeminleri. Suçlulukla karışık bir inanç, isteyen kaybeder. Fazlası bize göre değil. Ama şimdi beni dikkatle dinle. Senin burada olman, o soyun artık bu döngüyü bitirmek istediği anlamına geliyor. Ve o kişi sensin. Bu yüzden son zamanlarda her şey değişmeye başladı. Bu yüzden evren seni buraya, bu sözlere getirdi. Çünkü sen ailendeki dönüşümün başlangıcısın. Sen geçmişin yönünü değiştiren noktasan. Geçmişin enerjisi artık seni tutamaz. Eğer sen onu tekrarlamayı bırakırsan. Bugün sana ait olmayan yükleri iade edeceksin. Yoksunlukla yapılmış eski anlaşmaları çözeceksin ve yer açacaksın yeni bir frekansa, bilinçli bolluğun frekansına. Şimdi elini kalbinin üzerine koy. Yaşayan kalbinin atışını hisset. Bu ritim yaşamın sesidir ve o ses sana diyor ki hazırsın. Eğer söylediklerim kalbinde yankı bulduysa şimdi yorumlara yaz. Atalarımın yükünü serbest bırakıyorum. Bu kelimeler seni bir sonraki aşamaya taşıyan mühürdür. Çünkü bundan sonra yaşayacağın şey sadece bir dua değil, bir özgürleşme ritüeli. Ve bunu yaptığında bütün bedeninde bir titreşim hissedeceksin. Kalbin ısınacak ve fark edeceksin ki içinde bir şey kırıldı. Ama o kırılması gereken şeydi. Artık geçmişin yükünü bıraktın. Şimdi enerjini yeniden programlamaya hazırsın. Gözlerini kapat, sessizliği hisset. Etrafındaki havanın nasıl değiştiğini fark et. Daha hafif, daha temiz, daha canlı. Bu enerjinin yeniden düzenlenmesidir. Ve şimdi kalbinle evrene yeni bir komut vereceksin. Zihinle değil, kalple. İki elini kalbinin üzerine koy. Derin bir nefes al. Ve içinden yavaşça tekrarla. Her cümle yeni gerçekliğini aktive eden bir enerji mührüdür. Sessizce ama inançla düşün. Bollukla yaşamayı hak ettiğim için suçluluğu bırakıyorum.
Hak etmeme korkusunu bırakıyorum. Başarmak için acı çekmem gerektiğine olan inancı bırakıyorum. Şimdi bir nefes daha al. Bedeninin gevşediğini, göğsünün açıldığını hisset ve devam et. Almaya layığım. Para sevgi enerjisidir. Bolluk benim doğal halimdir. Bu kelimeler sadece ses değil, koddur. Her hece enerji alanına bir frekans gönderir ve bu frekans içinde uyuyan potansiyeli yeniden uyandırır. Şimdi yukarıdan gelen altın renkli bir ışık hayal et. Başının tepesinden içeri giriyor, omuzlarına dokunuyor, zihnini arındırıyor, kalbini sakinleştiriyor. Bu ışık ilahi bolluğun akışıdır, kaynağın enerjisidir ve seni isminle tanır. Hissetmene izin ver, anlamaya çalışma, sadece güven. Eğer tüylerin diken diken oluyorsa ya da gözlerin dolduysa, bil ki bu enerjinin kabul edildiği andır. Sen yeniden ayarlanıyorsun. Evren seni yeni frekansa göre düzenliyor. Şimdi alçak bir sesle tekrarla, bana ait olan bolluğu kabul ediyorum. Evrenin bana sunduğu her şeyi neşeyle alıyorum. Para bana sevgiyle, hafiflikle ve şükranla akıyor. Bir nefes daha al. Ellerinle kalbin arasındaki enerjiyi fark et. O sıcaklığı, o akışı hisset. Bu senin enerji alanının yeniden yapılanmasıdır. Sen şu anda sadece dinlemiyorsun, dönüşüyorsun. Her nefeste titreşim büyüyor, sen genişliyorsun. Senin bedenin bir tapınak ve sözlerin onun anahtarı. Şimdi bu anı mühürlemek için yorumlara yaz. Bolluk zaten benim. Bu kelimeler eski döngüyü kapatır, yenisinin kapısını açar. Tam bu noktada geçmiş çözülür, gelecek doğar. Bir nefes daha al ve yavaşça bırak. Ağırlığın gittiğini hisset. Alan temizlendi, aktivasyon tamamlandı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü sen artık zenginliği aramıyorsun. Sen onun kendisisin. Ve şimdi, geçmişten arındığın ve alanını yeniden kodladığın bu anda, evrenin senin için hazırladığı mucizeyi görmeye hazırsın. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve gerçekliğin bükülmeye başladığı o sessiz alana adım at. Altın bir kapının önünde durduğunu hayal et. Kapıdan sızan ışık yumuşak, davetkar, sanki ardında seni uzun zamandır bekleyen bir şey var. Elini tokmağına uzatıyorsun. Avuçlarının içinden sıcak bir titreşim geçiyor. Kapı aralanıyor ve hava değişiyor. Yeni bir başlangıcın kokusu doluyor içeri. Özgürlük, umut, tazelenme. Bir adım atıyorsun. Ayaklarının altındaki zemin sağlam ama yumuşak. Hava daha hafif, her nefeste kalbin biraz daha huzurla doluyor. Etrafına baktığında sakin ve ışıldayan bir manzara görüyorsun ve fark ediyorsun.
Bu alan senin enerjine tepki veriyor. Her nefes alışında ışık biraz daha parlıyor. Her adımında çiçekler açıyor, rüzgar yön değiştiriyor. Evren seninle gerçek zamanda konuşuyor. Uzakta bir masa var, üzerinde parlayan bir nesne. Bu yeni hayatının simgesi. Belki bir anahtar, bir altın madeni para, bir mektup ya da bir kristal. Önemli olan onun sende uyandırdığı histir. Yaklaştıkça o nesnenin hafifçe titreştiğini görüyorsun, yaşıyor gibi. Parmaklarınla dokunduğunda sıcak bir dalga tüm bedenine yayılıyor. Kalbin biraz hızlanıyor ama bu korkudan değil. Bu tanıma hissi. İçsel olarak anlıyorsun. Bu senin bolluk enerjin yaşıyor, uyanmış, harekete geçmeye hazır. Şimdi o ışıkta kendi yansımanı gör. Bakışların daha kararlı, duruşun daha dik, yüzündeki ifade daha yumuşak. Artık içten gelen bir özgüven var sende. Sessiz, güçlü, huzurlu. Bir an için bundan sonrasını hayal et. Bankana baktığında beklediğinden fazla parayı gördüğünde, ihtiyaç duymadan yaşadığında, paylaşmanın keyfini suçluluk duymadan tattığında, omuzlarındaki ağırlık kalkıyor. Kaygı çözülüyor. Yerine derin bir huzur geliyor ve emin oluyorsun. Artık her şey senin lehine akıyor ama şimdi asıl mucize başlıyor. Önümüzdeki birkaç dakikada bu enerjiyi yedi gün boyunca canlı tutmanın üç gizli yolunu öğreneceksin. Ve üçüncüsü en az bilinen, dileğini gerçek bir olaya dönüştürür. O yüzden videodan ayrılma. Çünkü şimdi gelecek olan, görünmeyeni görünür kılan köprüdür. Bunu anlayan daha bugünden işaretler görmeye başlayacak. Şu anda hissettiğin şey sıradan değil. Sen, insanların çoğunun bilinçli olarak erişemediği bir frekansa dokundun. Ama her canlı enerji gibi bu da beslenmek ister. Eğer doğru şekilde yaparsan, bugün başlattığın şey bir ışık alanına dönüşecek, fırsatları, insanları ve bereketi kendine çekecek. Şimdi dikkatle dinle. Çünkü birazdan sadece dinleyenlerle gerçekten dönüşenleri ayıran ana noktaya geleceğiz. Bu enerjiyi yedi gün boyunca aktif tutmanın üç sırrı vardır ve yedinci gün tezahür kapısı tamamen açılır. Ama çoğu insan o noktaya gelmeden vazgeçer ve akış orada kesilir. Birinci sır, bu videoyu yedi gün boyunca her gün bir kez yeniden izle. Ama tekrarlamak için değil, bir ritüele katılır gibi izle. Her seferinde farklı bir şey hissedeceksin. Bir cümle farklı titreşecek, bir anda bedeninde bir ürperti olacak ya da o gün bir tesadüf yaşayacaksın. Bu tekrarlar enerji alanını güçlendirir ve seninle görünmeyen dünya arasında bir köprü kurar. İkinci sır, bilinç sembolleri sever. Senin için zenginliği temsil eden bir nesne seç.
Bir altın lira, bir takı, bir taş, belki bir tesbih tanesi. Onu yedi gün boyunca yanında taşı. Her dokunduğunda o altın ışığın bedenine geri aktığını hayal et. Bu basit hareket beynine bolluğun gerçek ve mevcut olduğunu öğretir. Üçüncü sır, en önemlisi bu enerjiyi paylaş. Bu videoyu üç kişiye gönder ama sadece link olarak değil, niyetle. Mesajına şunu ekle. Sana ışık ve bereket diliyorum. Bu enerji bize iyi geldi, sana da gelsin. Bunu yaptığında evren senin alanındaki enerjiyi katlar. Çünkü bolluk paylaştıkça büyür. Hazırsan şimdi bu ritüelin son kapısına geçmeye hazırlanıyoruz. Çünkü bir sonraki bölümde evrenin sana göndermeye başladığı ilk işaretleri fark edeceksin. Ve o işaretler rastlantı değil, senin yeni titreşimin yankısı olacak. Ben bolluk enerjisini aktive ettim, şimdi sıra sende. Bu sözü söylediğinde evrene çok net bir mesaj gönderirsin. Ben taştım, paylaşıyorum ve enerji alanı bunu hemen anlar. Çünkü artık tutmuyor, çoğaltıyorsun. Önümüzdeki günlerde dikkat et. Küçük ama anlamlı işaretler görebilirsin. Tekrarlayan sayılar, beklenmedik bir davet ya da tesadüf gibi görünen bir olay. Bunlar rastgele değil, cevaptır. Ama unutma, enerji sadece hareket ettiği yerde kalır. Durursa uyur, harekete geçerse çiçek açar. Bu yüzden üç adımı uygula, geri dön, dokun, paylaş ve izle. Evren senin lehine nasıl yeniden şekilleniyor? Bir sonraki bölümde sana çok az kişinin bildiği bir sırrı açıklayacağım. Bu frekansı daha uzun süre canlı tutan o son formülü. Hem basit hem de olağanüstü güçlü. Ve doğru yapıldığında bugün başlattığın enerjiyi katlayabilir. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki değişimi fark et. Belki hafif bir huzur, belki içinden gelen bir gülümseme ya da bedende dolaşan bir sıcaklık. Bunlar rastgele değil, bu kodu kabul ettiğinin işaretidir. Artık bu videoya başladığın andaki frekansta değilsin. Alanın temiz, açık ve canlı. Ve evren cevap vermeye başladı bile. Önümüzdeki günlerde tetikte ol. Hiçbir şey tesadüf olmayacak. Tekrarlayan bir sayı, bir sohbetin içinde duyduğun kelime ya da bir rüyada gelen bir mesaj, bunlar yeni titreşimin yankılarıdır. Bolluğun adımlarını atmaya başladığı işaretlerdir. Ama şunu bil, enerji bir alev gibidir. Büyümek için beslenmesi gerekir. Önümüzdeki günlerde vereceğin tepkiler, bu dönüşümün ne kadar genişleyeceğini belirleyecek. Eğer kalbin huzurluysa ve yaşadıklarının gerçek olduğunu hissediyorsan, şimdi alanını mühürleme zamanı.
Videoyu beğen ama sadece bir destek olarak değil. Evrene şu niyetle gönder: bu enerjiyi tanıyorum ve onu canlı tutmayı seçiyorum. Ardından kanala abone ol. Çünkü buradaki her yeni video bu enerjik yolculuğun bir devamıdır. Birlikte tam bir enerji yeniden programlama döngüsü oluşturacağız. Yakında çok az kişinin bildiği kadim bir öğretiyi paylaşacağım. Yalnızca parayı değil, aşkı ve sağlığı da aynı anda uyandıran atalardan gelen bir kod. Gerçek bolluğun sadece maddeyle değil, beden, zihin ve ruhun bir arada titreşmesiyle mümkün olduğunu gösteren bir sır. Bunu herkes duymaya hazır değil ama sen hazırsın. Çünkü buraya kadar geldiysen artık gerçekten uyanmışsın. Gitmeden önce yorumlara yaz. Evrenin tüm bolluğunu sevgiyle kabul ediyorum. Bu cümle alanını mühürler ve enerjiye şunu söyler: Ben istemiyorum, ben ilan ediyorum. Unutma, bolluk dışarıdan gelen bir hediye değil, içinde doğan bir frekanstır. Ve her inandığında biraz daha büyür. Gözlerini bir an kapat, nefes al ve kalbinin sesini duy. Oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar ışıkta kal. Çünkü evren senin tarafında çalışmaya başladı bile.